Mahmudefendi, Allah ondan razı olsun, şöyle madde madde sayacak olursak tam bir Anadolu insanı. Trabzon'un bir ilçesinde, bir köyde doğmuş. Temel eğitimini orada almış. Anadoluluk onun insanların içinde durduğu son zamanlarına kadar, yani sağlık açısından sorun başlayan zamana kadar Anadoluluk onun her halinde vardı. Şu manada Anadoluluk diyorum. Herkes belki Anadolu çocuğu sayılır bu topraklarda. Ee, bir modernleşme, dilini zoraki mesela İstanbul lehçesine çevirme, e, ofisini İstanbul e, düzeyinde yapma, böyle bir derdi hiç olmadı. Yani e, şöyle bir şey zikredeyim. Mahmud Efendi'nin ayağında kaliteli bir e, İstanbul ayakkabısı gören olmamıştır. Çok önemli bir nokta bu.
İmkanı olmadığı için değil herhalde, değil mi?
Olur mu canım, ona insanlar ceylan derisinden ayakkabı da elbise de dikerler. Yani Mahmud Efendi'ye hizmet etmek e, pek çok insan için bir lezzettir, şereftir. Yani ayakkabı modern olsun, bağlı olsun, bağsız olsun, böyle bir derdi yok onun. O Anadolu'da Allah'ın onu yarattığı o köy şartlarının aşılma ihtiyacını hissetmedi. Tabii kaldı. Çevre onu etkilemedi. Yani ben Allah rahmet etsin Erbakan içinde yedi yıldızlı otellerin karakterini bozamadığı adam diye bir tespit yapmak istiyordum. İstiyorum hala. Yani onca akademisyen kimliğine rağmen, siyasi kimliğine rağmen girdiği otellerde şekil almadı Erbakan. Mahmudefendi de doğduğu köyü, ailesini, yöresini aşma ihtiyacı hissetmedi. Bunu özel konuşmalarında görebilirsin. Ee, aynı şekilde onun yöresinden bir insan gelince onunla yaptığı muhabbet hala orada yaşıyormuş gibi, terk edeli kırk sene olmuş belki köyünü. Bu onun tabii kalma arzusundan kaynaklandı diye zannediyorum. Bu birinci özellik. İkinci özellik, Mahmudefendi e, Cumhuriyet düzeninin oluşturduğu okulların etkisinde kalmadı. Yani ilahiyat fakülteleri de dahil olmak üzere, İmam Hatip liseleri de dahil olmak üzere o Trabzon'da e, ve İstanbul'a geldiğinde İstanbul'da e, önünde diz çöktüğü e, Osmanlı meşayihinin ona yaptığı aşıyı ömrünün sonuna kadar taşıdı. Dolayısıyla o bir meselede fetva verirken, kadınların tesettürünü anlatırken, kılık kıyafeti e, tarif ederken, bir düğün programı tasarlarken, hiçbir zaman acaba ne derler, çevreye uygun olur mu gibi bir endişe hissetmediği bütün hayatında bellidir. Elbisesinden kıyafetine kadar hiç kompleksli olmadı. Çünkü kendisini Müslüman bir ana babanın, bir Osmanlı şeyhlerinin, müderrislerinin, ki hocası Dursun Efendi dersi am bir insan, onların himayesinde hissettiği için mesela İslami tesettür çarşaftır derken kadın için, sakal Müslüman kıyafetidir derken, ya böyle giysek iyi olurdu, sünnete çok uygundur bu, tesettüre uygundur gibi yonta yonta değil, çarşaf, sakal, şalvar, cübbe, kendi bünyesinde ikna olmuş tabii bir şey tarif ediyor. Deyim yerindeyse eziyorum, büzüyorum. Yani üniversiteliye nasıl denir acaba? Şehirliye nasıl denir? Mesela ben de Ege'de gidip, Akdeniz'de gidip kadının tesettürünü anlatıyorum. Allah ondan razı olsun. O da giderdi sağlığı yerindeyken e, anlatırdı. O da anlatırdı. Yani kadınlara tesettür lazım ama sanki bir peçete ikram ediyor gibi çarşaf ikram ederdi. Bunu ben çok ciddi bir fark görüyorum. Yani o hocalarının, meşayihinin ona yaptığı aşının üstüne bir aşı koymaması çok ciddi bir e, fark. Allah ondan razı olsun. Yani belki e, tanıdığım e, hocalar, alimler arasında o kaliteyi ilk aşı düzeyinde e, koruyan başka birini bu düzeyde görmedim desem Yani mübalağa olmaz zannediyorum. Yüzlerce tanıdığım hoca efendi alim arasında. E, hatta onun e, emsali olan hoca efendiler e, yetmişli yıllarda çok gündemdi Mahmudefendi. İşte çarşaf, sakal, şalvar, cübbe, Arapça, emsile gündemdi. Dolayısıyla hocalar bir araya geldiklerinde işte o aşırı mı konuşuyor, ya bu kadarı farz mı gibi hep gündem olurdu. Ee, şunu hiç rastlamadım. Mahmudefendi kafadan uyduruyor bunları diyen bir hoca ben görmedim. Ama yani bu zamana uymuyor da şöyle yapmak lazım diyeni çok gördüm. İçini dolduramadıkları tenkitler yaptılar. Benim kanaatim o Anadolu ruhu, o hocalarından öğrendiği hilafet dönemine ait e, ilim e, kültürünün e, ağırlığı, ondaki algılama samimiyeti e, hiçbir zaman değişmedi. Fıkhı da öyle anladı. Tasavvufa da öyle hizmet etti dışarıdan izlediğimiz kadarıyla. Sosyal ilişkilerinde de bu vardı. Mesela ben e, örnek olarak belki yetmiş seksen defa karşılaşmışımdır. Yani e, randevu alıp geliyor ya da hiç randevusuz kapıyı patküt çalıp gelen insanlar. Yani üstü başı düzgün değil, konuşmayı bilmiyor, kaba saba tipler. E, bunlara bir protokol uygulamadı. He nasılsın, ne var ne yok, filanca ne yapıyor? Çok tabii. Yani Salih'ciğim keşke Allah sana ömür erkenden <laughs> verseydi de Mahmudefendi'nin bu tabiiliğini görseydin. Geldiği noktada e, Erbakan'la beraber bütün siyasetçilerin bildiği bir isim. Özellikle Erbakan ayağına geliyor, onu ziyaret ediyor. Er, siyasetçiler biliyor, basında biliniyor. E, bütün Müslümanlar denecek düzeyde yoğun bir e, nüfus tarafından biliniyor. E, böyle bir insan kılık kıyafetini değiştirmiyor, konuşma tarzını değiştirmiyor. Mesela e, çok tatlı bir hatıra e, zikredeyim. yetmiş beş veya o yıllar, yetmişli yıllardan birinde bir vaazı hatırımda e, insanların uyuştuğunu anlatmak istiyor. İnsanlar uyuştu kardeşim diyecek şimdi, benim üslubumla anlatıyorum. O şöyle diyor onun. Furno bizim ahırda inekleri vurmuştu diyor.
Furno.
Furno. Şimdi bak sen, furno Karadeniz lehçesinde E, hayvanlara, ineklere gelip kanını emen bir vampir gibi bir hayvan çeşidi.
Hmm.
Türkçe'de, Türkçesini bilmiyorum yani İstanbul'da. İneği ısırıyor. Ee, ineği ısırınca kanını emiyor. İnek hastalanıyor.
Hmm.
Bu şimdi diyor ki, Allah ondan razı olsun. Anneme dedim ki bir gün, ana bu furnonun geldiğini inek niye anlamıyor? Bir tekme vursun ona da dedim diyor. Annesi de demiş ki ona, oğlum furno önce üflüyor, orasını uyuşturuyor. Hayvan anlamıyor ısırdığını. Kanı gidince hayvan anlıyor bunu. İşte insanları bu gazeteler, medya kelimesini kullanmıyordu. O medya yeni çıktı kavram olarak. Gazeteler insanları bu şekilde uyuşturup dinlerini öyle sömürüyorlar. Örneği verdi. Şimdi burada kullandığı malzemede e, furno kelimesi İstanbul lehçesi değil. Bak sen İstanbul delikanlısısın. Anlayamadın furno ne. O tabii ama. Bunu İstanbul kültürünü aksatayım, yani İstanbulluca konuşayım. Böyle bir derdi yok. Çünkü samimi konuşuyor. O samimiyeti bir ambalajlama ihtiyacı hissettirmiyor ona. Ama ben konuşurken mesela ambalajlama, ambalajlamaya ihtiyaç hissediyorum. Belki hakikati gene söylüyorum ama işte şuydu buydu, dikkat ediyorsun. E, bu yüzden Türkçesini değiştirmedi mesela. Modern kelimeler duymadık ağzından hiç. Duyulmadı. Çok taamüle girdiyse bir kelime, yani mesela bin dokuz yüz altmışlarda onun delikanlı olduğu yıllarda ki kelimeler, e, yani onun seksen beş yaşındaki kelimeleri aynı zamanda. Ya şeriattan geliyor kelime, ya Osmanlı lehçesinden geliyor, ya Anadolu'da, Trabzon'da e, babasının, annesinin konuştuğu e, husustan geliyor. Bu çok önemli.